Evet, beşinci testimizin çözümüyle sizlerle birlikteyiz. Hemen sorularımıza geçelim. bir. Mendel çaprazlama çalışmalarında daha çok bezelye bitkisini tercih etmiştir. Aşağıdakilerden hangisi bu tercihinin nedenlerinden biri değildir? Şimdi Mendel'in bezelyeleri tercih etmesinin temel nedenlerini bir hemen hızlı bir şekilde tekrar edelim. Şimdi dış döllenmeye kapalıydı. Yapay tozlaşmaya ve yapay döllenmeye imkan sağlıyordu. Yıl içerisinde üç ya da dört kez ürün verebiliyordu ve kendi içerisinde çok fazla karakter çeşidi vardı. Bunun haricinde bunların yetiştirilmesi maliyet açısından baktığınızda ucuzdu. Şimdi hangisi değil diye bize sormuş. A. Endemik bir tür olması. Şimdi endemik tür dediğimiz şudur. Belirli bir alanda, belirli bir bölgede yetişen, o bölge haricinde hiçbir yerde yetişmeyen canlı türü. Şimdi Mendel'in bezelyeleri seçerken tercih ettiği özelliklerden bir tanesi bu değil. Bulduk ama diğerlerine bir bakıp emin olalım. Yılda birkaç kez ürün vermesi. Evet, az önce söylemiştik bunu, üç ya da dört kere ürün verebiliyor. Yapay tozlaşmaya uygun olması. Yapay tozlaşmayla kastımız şu. Mendel kendisi çaprazlıyor, istediği karakterleri çaprazlıyor ve olasılıklara bakıyor, ortaya çıkabilecek şeylere bakıyor. Doğru. E, karakter açısından zengin olması, evet, e, çok fazla sayıda karakterin baskın ve çekinik özelliğinin olduğunu söylemiştik. Cevabımızdan da emin olduk. A şıkkı. iki. Alelgen aynı karakter üzerine etki eden ve homolog kromozomlar üzerinde aynı yerde bulunan genlere alelgen denir. Alelgenler aynı yönde etki ederse homozigot, farklı yönde etki ederse heterozigot döller oluşur. Yani buradaki homozigotla heterozigot şu. Eğer alelgenlerden ikisi de büyük harfse ya da ikisi de küçük harfse bu homozigottur. Bunlardan birisi büyük, birisi küçük ise bu heterozigottur. Buna göre alel genler ile ilgili aşağıdakilerin hangisi doğrudur diye bize sormuş. Bakalım. A, büyük A, küçük A, T, T, büyük G, büyük G gibi gen çiftleriyle gösterilirler. Doğru. Bulduk ama bir emin olalım. Diğerlerine de bakalım. Baskın ve çekinik genler aynı alel gende bulunmak zorundadır. Aynı alelde değil, karşılıklı alellerde olursa homozigot diyorduk. Bir alelde ya baskındır ya çekiniktir. Aynı anda hem baskın hem çekinik bir alelin olması mümkün değil. Alelgen çiftlerinden biri baskın, diğeri çekinik olursa az önce de söylemiştik, bu heterozigot. İkisi de baskın ya da ikisi de çekinik olursa bu da homozigottu. Ee, C'ye bakalım. Aynı tür genlerin oluşturduğu aleller çekinik karakterli olamaz. Olabilir. Küçük a küçük a çekinik karakterdir. Olabilir.
D. Alellerde baskın genler bir araya geldiğinde heterozigot oluşur. Şimdi baskın genlerin bir araya gelmesi büyük A büyük A'dır. Burada da heterozigot bir döl değil, homozigot bir döl oluşur. Çünkü ikisi de aynı. Cevabımızdan da emin olduk. üç. Aşağıda bir bezelye tohumunun rengine göre gen özellikleri verilmiştir. Buna göre büyük A küçük a şeklinde ifade edilen bir karakter için genotip ve fenotip kavramları aşağıdakilerden hangisinde doğru verilmiştir diye bize soruyor. Şimdi büyük A baskın sarı tohummuş, küçük A çekinik yeşil tohummuş. Şimdi büyük A küçük A'yı bize soruyor. Şimdi bunlardan biri büyük, biri küçük harf olduğuna göre bu heterozigottur. O zaman şunları eleyelim. Devam edelim. Bir tane baskın gen var, bir tane çekinik gen var. Bakın baskın genin olması o bireyin dış görünüşte baskın genin özelliğini göstermesini sağlar. Dolayısıyla buradaki baskın gen sarı tohumludur. O zaman buradaki bizim büyük A küçük A genotipine sahip bezelyemiz dış görünüşte sarı tohumlu olarak gözükür. O zaman cevabımız C şıkkı. dört. Kalıtım konusu işlenirken öğrenciler aşağıdaki çaprazlamaları yapıyor. Hangi öğrencinin çaprazlamasında homozigot çekinik genotipte karakterlerin ortaya çıkma ihtimali yüzde ellidir? Homozigot çekinik dediğine göre küçük a küçük a bunun yüzde elli ihtimal olmasını istiyorum ben. Bakalım. Şimdi Mert büyük D büyük D demiş. Küçük d küçük d ile çaprazlamış. Zaten saf baskınlar varsa bunları eleyin. Neden saf baskınlar varsa eleyin diyorum. Çünkü bu ta, daima büyük D'yi verecek. Büyük D'yi verdiği için oluşacak tüm bireylerin baskın karakterin özelliğini gösterir. Yani bunu eledim. Başka var mı? Evet, burada da var. Bunu da eledim. Hilal'e bakalım. İki melezi çaprazlamış. Hemen çaprazlamamızı yaptık. Şimdi çaprazlamayı yaparken pratik yöntem. Alttan gönderdim. Büyük D, büyük D, büyük D, küçük D. Karışmasın üstten gönderdim. Yazarken ama büyük harfi yani baskın özelliği önce yazmam gerekiyor. Gönderdim. Burada yüzde yirmi beş ihtimal oldu. Bu da değil. Mete cevabımız ama bir yapıp sağlamasını yapalım, kontrol edelim. Üstten gönderdim. Büyük D, küçük D, büyük D, küçük D. Alttan gönderdim. Küçük D, küçük D, küçük D, küçük D. Evet, iki ihtimal yani yüzde elli ile Mete'de bu olasılık elde edilebilir. beş. Mor çiçekli bezelye bitkileri çaprazlanıyor.
Birinci kuşakta elde edilenler bize görselde verilmiş. Daha sonra ise birinci kuşakta elde edilen bezelyelerden iki farklı genotipe sahip mor çiçekli bezelyeleri tekrar çaprazlayarak ikinci kuşak bezelyeler elde ediliyor. Bunu da görselde bize vermiş. Buna göre aşağıdakilerden hangisi yanlıştır diye bize soruyor. Şimdi birinci kuşağı bir inceleyelim. Birinci kuşakta dikkat ederseniz burada iki tane moru çaprazlamışız. Bir tane beyaz oluşmuş. Yani aynı dış görünüşe sahip iki bitkiyi çaprazlıyorsunuz. Farklı renge sahip bir bitki ortaya çıkıyor. O zaman buradan hemen hangisinin baskın hangisinin çekinik olduğunu tespit edebiliriz biz. Dolayısıyla burada beyaz olan çekiniktir. Küçük a küçük a yazalım. Şimdi e, burada çekinik karakter ortaya çıkıyorsa demek ki ilk çaprazladığımız buradaki bezelyelerin heterozigot olması gerekiyor. Yani melez olması gerekiyor. Çünkü e, burada küçük a'dan birini bundan alacak, diğerini de bundan alacak. Dış görünüş olarak baktığımızda mor çiçekli olduğu için baskın genin özelliğini taşıdığı için diğerinin de mutlaka mutlaka baskın karakter olması gerekiyor. Yani ilk başta çaprazlamaya başladığımız bezelyeler heterozigot büyük A küçük a şeklinde olması gerekiyor. Şimdi burada e, oluşanlar içerisinden ne diyor bize? İki farklı genotipe sahip. Şimdi burada mor çiçek ya büyük A büyük A'dır yani homozigottur ya da büyük A küçük A'dır. Şimdi burada biz iki farklı genotipe sahip dediğine göre ben bu ikisini çaprazlayacağım ve bunun sonucunda da ikinci kuşak olacak. Yani şunları çaprazladım. Sonucunda da buradakilerin oluşma ihtimali bize verilmiş. Bakalım şıklarımızı bir okuyalım. A. Birinci kuşaktaki bezelyelerde üç farklı genotip olabilir. Şimdi üç farklı genotip olabilir mi? Büyük A büyük A olabilir. Büyük A küçük A olabilir. Ya da küçük A küçük A olabilir. Yani üç farklı genotip oluşabilir. Bu doğru. B'ye bakalım. İlk çaprazlanan bezelyeler melez özelliğe sahiptir. Zaten ilk başta bunu tespit etmiştik. Doğru. C. Mor çiçek geni baskın, beyaz çiçek geni çekiniktir. Evet, bunu da ilk başta girişte tespit etmiştik. Ne demiştik? Aynı renge sahip iki tane bezelyeyi çaprazlıyorsun. Çiçeği çaprazlıyorsun. Sonucunda farklı renkte bir şey ortaya çıkıyor. O zaman ilk başta çaprazladıkların baskın, son durumda ortaya çıkan iki çaprazlanan bireyden çekinik geni alan beyaz da çekinik demiştik. D. İkinci kuşak bezelyelerin fenotipleri birbirinden farklıdır. Şimdi ikinci kuşak bezelyelere baktığımız zaman zaten buradan çaprazlamayı yapsan da ya da buradaki çiçek renklerine baksan da sonuç itibariyle bunların fenotiplerinin aynı olduğunu görüyorsun. Birbirinden farklı fenotipler yok. Ha, farklı genotipler ortaya çıkabilir. Yani büyük A büyük A ya da büyük A küçük A olabilir ama fenotipleri mor çiçeklidir. Aynıdır.
altı. Aşağıdakilerden hangisi akraba evliliklerinin ortaya çıkaracağı sorunları önlemek için daha uygundur? Şimdi daha uygununu soruyor. Yani hepsi uygun olabilir ama en uygunu hangisi bize bunu soruyor. Çocuk sahibi olmak böyle bir şey yok. Geçtik bunu. Akrabalar ile evlenmemek. Evet doğru ama kenarda kalsın çünkü en uygununu arıyoruz biz. C. Bilinçli bir toplum yetiştirmek. Evet, akraba ile evlenmemekten daha uygun. Çünkü bilinçli bir toplum yetiştirirsen eğer zaten akraba ile evlenmemenin gerektiğini bilir. Şimdilik bu. D'ye bakalım. Genetik kontrol testleri yaptırmak. Hayır. Bilinçli bir toplum yetiştirmek daha uygun. yedi. Yukarıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır diye bize sormuş. Bakalım. Birincisi baskın genler küçük harflerle gösterilir. Hayır, baskın gen büyük harfle gösterilir. Bu yanlış. iki. Baskın genler sadece saf dölde kendi özelliğini gösterebilir. Hayır, yani sadece burada göstermiyor kendini. Melez döllerde de kendi özelliğini dış görünüşte gösterir. Bu da yanlış. üç. Bir genotipte çekinik karakter varsa kendini mutlaka fenotipte gösterir. Şimdi çekinik karakter varsa bu kendini fenotipte mutlaka gösteremez. Kendini fenotipte mutlaka gösterebilmesi için ikisinin de çekinik olması gerekiyor. O yüzden bu ifade de hatalı. sekiz. İnsan hücrelerinde yer alan kırk altı kromozomun kırk dört tanesi vücut, iki tanesi ise eşey kromozomudur. İnsanlarda doğacak çocuğun cinsiyetinin belirlenmesinde eşey yani cinsiyet kromozomları görev alır. Buna göre eşey kromozomları ile ilgili aşağıdakilerden hangisi yanlıştır diye bize sormuş. Bakalım. X kromozomu bulunduran birey dişidir. Şimdi dişide de X kromozomu var, erkekte de X kromozomu var. Şu kenarda kalsın. B. Y kromozomu bulunduran bireyler erkektir. Evet, Y varsa erkek, bu doğru. C. Çocukta cinsiyetin belirlenmesinde babadan gelen kromozom rol oynar. Doğru. Anne bu iki tane X'ten birini verecek. Yani verebileceği sadece X kromozomu cinsiyete bağlı olarak. Baba eğer X kromozomunu verirse dişi çocuk olur. Ama baba eğer Y kromozomunu verirse erkek çocuk olur. Dolayısıyla cinsiyetin belirleyicisi babadır. Doğru. D. Eşey kromozomlarının farklı olması anne ve babadan gelen kromozomlara bağlıdır. Evet. Az önce de söyledik. Baba eğer Y'yi verirse X Y yani erkek bir çocuk dünyaya gelir. Bu da doğru. Cevabımızdan emin olduk. dokuz. Homozigot saf döl sarı tohumlu bezelye ile heterozigot melez sarı tohumlu bezelye çaprazlanıyor. Homozigot saf döl büyük A büyük A zaten sarı tohumun yeşil tohuma baskın olduğunu bize söylemiş. Melez büyük A küçük A. Oluşabilecek bezelyelerle ilgili aşağıdakilerden hangisi doğrudur diyor bize. Hemen çaprazlamayı yapalım.
Şimdi aşağıdan gönderdim. Büyük A, büyük A, ikincisi büyük A, küçük A. Karışmasın diye yukarıdan gönderdim. Büyük A, büyük A. Gönderdim büyük A, küçük A. Tamamı saf sarı tohumlu olur. Bir iki ihtimal, yani yüzde elli saf sarı. Diğer yüzde ellisi saf değil melez. Yanlış. Melez genotipli olma ihtimali yüzde ellidir. Doğru, yüzde elli melez. Bakalım diğerlerine de bir emin olmak için. Yeşil tohum geni taşıma ihtimali yoktur. Hayır, şurada yeşil tohum genleri var. Yani melezlerin içerisinde yeşil tohum geni var. Gitti. D. Sarı tohum genini taşıma ihtimali yüzde ellidir. Hayır, dördü de sarı tohum genini taşıyor. O zaman bu yüzde elli değil yüzde yüzdür. Gitti. on. Aşağıda bir bezelye bitkisine ait boy geni genotipleri verilmiş. Buna göre aşağıdakilerden hangisi doğrudur diyor bize. Büyük A küçük A uzun boylu, büyük A büyük A uzun boylu, küçük A küçük A kısa boylu bezelye. Yani burada biz büyük A'nın baskın ve uzun boylu olduğunu anlayabiliyoruz. Hemen bakalım. A büyük A küçük A homozigot döldür. Hayır, homozigot değil heterozigot. Çünkü biri büyük biri küçük, birbirinden farklı. Baskın olan kısa boy genidir. Hayır, baskın olanın uzun boy olduğunu söylemiştik. Büyük A geni uzun boy genini ifade eder. Evet, baskın ve büyük A'nın uzun boy genli olduğunu söyledik zaten. D'ye bakalım emin olmak için. Çekinik genler kendi özelliğini melez dölde gösterir. Çekinik gen melez dölde kendi özelliğini gösteremez. Bak burada melez döl var ama kısa boylu kendi özelliğini gösteremiyor. Çünkü baskın bir tane bile gen olsa fenotipte, yani dış görünüşte baskın gen kendi özelliğini gösterir. Bu da hatalı. on bir. Yukarıda verilen örneklerden kaç tanesi homozigot bireyler çaprazlanmıştır diyor. Homozigot neydi? İkisinin de büyük harf ya da ikisinin de küçük harf olması. Hemen bakalım. Burada biri homozigot, biri heterozigot. İkisi de homozigot, doğru. İkisi de homozigot, doğru. Biri melez, biri homozigot gitti. İkisi de melez gitti. Homozigot, homozigot. Üç tanesinde iki birey de homozigottur. on iki. Bir evliliğin akraba evliliği olarak tanımlanabilmesi için kişiler arasında kan bağının bulunması gerekmektedir. Buna göre hangi öğrencilerin akraba evliliği ile ilgili ifadeleri doğrudur diye bize soruyor. Bakalım. Doğacak tüm çocuklar hastalık geni taşır. Bu kesin bir ifadeyle konuşamazsın. Olabilir. Eğer akraba evliliği yapan bireylerde hiçbir kalıtsal hastalık yoksa o zaman bireylerde, doğacak çocuklarda olmayabilir.
İkincisine bakalım, Veli ne demiş? Normal evliliğe oranla hasta çocuk doğma ihtimali yüksektir. Evet, normal evliliklere göre, yani buradaki normalle kastımız şu, akraba olmayan bireylerin evlenmesine göre e, hasta birey ortaya çıkma ihtimali daha yüksektir. Çünkü bireylerin e, genetik haritaları birbirlerine daha yakındır, daha benzerdir. Dolayısıyla bir kalıtsal hastalık varsa bu kalıtsal hastalıkları neden olan çekinik genlerin bir araya gelme ihtimali akrabalarda daha fazladır. Bu nedenle akraba evlilikleri sakıncalıdır. Bu doğru bir ifade. Hilal'e bakalım. Ebeveynler hasta değillerse çocukları kesinlikle sağlıklı doğar. Burada ebeveynler hasta değilse bile taşıyıcı olabilirler. Yani o hastalığın özelliklerini göstermez ama genlerinde o hastalığın çekinik olarak taşıyabilirler. Dolayısıyla anne ve babadan bu çekinik genler bir araya gelerek çocuk hastalıklı doğabilir. O yüzden bu ifade de hatalı. Mete'ye bakalım. Sağlıklı aileler arasında yapılan akraba evliliklerinin bir sakıncası yoktur. Şimdi az önce Hilal'deki örnekte de bundan bahsettik. Bireyler sağlıklı olabilir, bu hastalığın özelliklerini göstermeyebilir ama evlendikleri zaman bu çekinik genler bir araya çocuklarında gelebilir. Yani hastalıklı, bu hastalığa sahip olan çocuklar dünyaya gelebilirler. O yüzden sakıncası yoktur ifadesi hatalı. Sadece Veli'nin söylediği doğru.